Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı geceler. Ee, Adana yarışlarının tahminlerini vereceğim size. Adana'da güzel bir program var. Tatlı bir cep harçlığı çıkar diye ümit ediyorum. Günün birinci koşusu yedi plası için bir numara Bird of the Fire'ı idmanda beğendim. üç yarışı da fena değil. üç iki üç. Yani yarın da ilk ikiye girer kanaatindeyim. bir numara Bird of the Fire'ı yedi plası için tavsiye ediyorum. Şimdi günün ikinci koşusu zor bir koşuyla başlıyor. bin iki yüz metre olması, hızlı atların bir arada olması e, yarışı zorlaştırıyor. Eğer yarış düşündüğüm kadar hızlı giderse bu e, ve startta kalmazsa iki numara Derin Diyar en çok sevdiği mesafelerde koşuyor. bin iki yüz bin üç yüz sonlarda güçlü gelecektir. Bence yarışın en şanslı atıdır iki numara Derin Diyar. Yani bir numara Atiba form da güzel koşuyor. Ağır kilosuna rağmen e, kısalarda kilo çok önemli değil. İyi bir yarış yapacaktır yine. sekiz numaralı Gökbakırhan yani son şu ikinciliğinde bir yani son beşte zaten kısa vade koştu. Ondan önceki ikinciliğinde banko vermiştik. O gün bir tane ata geçildi. İyi koştu. yedi attı, altıncı attı. Bu sezon güzel koşuyor. Yani bin iki yüzü de çok sever. Yarın sıralamada da geri kalır. elli kilosuyla elli iki koşar muhtemelen ama yani altının tatlı bir sürprizle başlatabilir. Dikkat edin sekiz numara Gökbakırhan'a. üç numara Red Orchestra yüz yirmi beş gün ara var ama tam bir kaba kum atı. Yani seri bir at. Numaraya çıkabilirse Line Moccasin de isteyecektir diye tahmin ediyorum. Bazen Atiba da gidiyor. Narlıca Güzel de gidiyor. Bakalım yani yarış temposu nasıl olacak yani. Dediğim gibi hızlı giderse bu en çok iki numara Derin Diyar'a yarar. Gökbakırhan da önlere gidiyor. Ama yine de Red Orchestra belli bir kalitesi var. E, İdmanda da gayet iyi görünüyor. Bir yazalım ve son olarak da altı numara Line Mokazi. Bu at da son yarışında bir alt grupta koşmuş olsa da e, sonlara kadar mücadele içerisinde bugün bir takı değişikliğine gitmiş. iki start çekiyor. bin iki yüz iyi bir yarış yapabilir. O da tehlikeli bence. iki bir sekiz üç altı. İlk ayaktaki sıralama. Günün üçüncü koşusu altının ikinci ayağında yani bir numara oğlum Giray gerçekten de formda. İyi koşuyor. Yine iyi koşacaktır bence. Muhammed Özdemir'le de uyumlu. Yarın pist ıslak olabilir Adana'da. Yağış olabilir. dört numara Baba Dağyudan'a yarar bu yağış. Ee, iyi bir yarış yapacaktır. Bence oğlum Giray'ın ilk rakibidir. beş numara Keskin Tay son yarışında da önermiştim. Güzel koştu. Sonlarda sıkı geldi. Startta fazla kalmazsa iyi bir yarış yapar. yedi numara Özak'ın yani iyi bir at ama kötü koşuyor ama bir takı değişikliğine gitmişler. O da birden çıkıyor. Yarın kaçıp gidebilir. Veya Şenatik kaçarsa o da ikiden çıkıyor. Onun arkasına yatabilir. Ee, iyi bir yarış yapabilir yedi numara Özak'ın. Bir de bu altı numara Tarsus Şelalesi her ne kadar çimci olduğunu düşünsem de yarın pist ıslak olabilir, nemli olabilir. Etkili bir yarış yapabilir. E, kaliteli bir at. Son yarışı fena değil. Burhan Kılınç iyi idare ederse zaman zaman o da start problemi yaşayan bir at. Startta kalmazsa iyi bir yarışta ondan gelebilir. Yani denk bir yarış aslında. bir dört beş yedi altı sırasını tavsiye ediyorum.
Ve günün üçüncü ayağına dördüncü koşuya geldiğimizde yani yarış gidişatına baktığımızda kimin kaçacağını e, merak etmekle birlikte büyük ihtimalle üç numara Moonfairy numarayı alır gider diye düşünüyorum. Her ne kadar bazı son yarışlarında beklese de e, kaçarak gittiği yarışlar da var. İyi bir yarış yapacaktır. Büyük ihtimalle yarın benim tahminim, yani ben olsam bu böyle bir grupta kaçamak yokken tempoyu verir giderim yani. üç numara Moonfairy son yarışına bakmayın. O bir kapalı gözlük kulaklık verdiler. Çok kötü koştu. Ondan önceki bütün yarışları istikrarlı. Mehmet Akyavuz arkayı uyutabilir. Dikkat. üç numara Moonfairy'e. iki numara Çilkeleş çok güzel koşuyor. Güzel bir kısrak. Uzunu da yapar. Maximus birim yavrusu. Anneden de gider uzuna. iki numara Çilkeleş ilk ciddi rakibidir. üç numara Moonfairy'nin bir de bu çok oynadığım ama mesafenin kısa geldiği düşündüğüm dört numara Özgür Kızım da Ahmet Çelik öyle pusuya yatmış bekliyor sanki. E sonlarda güçlü gelebilir. üç iki dört sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Yani günün beşinci koşusu A iki yarışta baktığımızda altı numara Victor Woltz ve bir numara Ahmet Beyli sanki bu yarışta rakiplerine göre daha şanslılar. Yarışı şöyle kafamızda koşturduğumuzda Royal Avşar'ın kaçacağını, onu Victor Woltz'un e, ve belki Silver Cloud'un takip edeceğini düşünüyorum. Ama Victor Woltz belli bir yerden sonra Royal Avşar'dan e, yarışı çalıp gidecektir. Bu arada Ahmet Beyli de sekiz yüzlerde yürüyebilir. Yani ben yarışın daha çok Ahmet Beyli ve Victor Woltz bir ve altı arasında geçmesini beklemekle beraber yani sekiz numara Osman Bey'i de sanki orta mesafe atı gibi bir izlenim vermesine rağmen yarış kısalabilir, hızlanabilir. E, Kocakaya e, böyle yarışları affetmez. Ben burayı bir, altı, sekiz sırasını ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. Kocakaya da sonlarda güçlü gelebilir. Bu at çok güzel koşuyor. Dediğim gibi bu mesafe ilk kez çıkacak ama yine de kalite ve genç at yazmamız lazım. bir, altı, sekiz sırasını ayırt etmeden daha doğrusu üçünü yazmanızı tavsiye ediyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde yani ilk yarışında da çok tutuyordum. Ekürüsü geldi. iki numara Ennabi biraz doluydu. Bir yarış gördü. Biraz fazlalıklarını atmış görünüyor. Uygun bir grup bulmuş bence. Ee, büyük bir aksilik olmazsa yarın da favori çıkar diye tahmin ediyorum. Müslüm Çelik de ısrar ediyor. Tekrar biniyor. Büyük bir aksilik olmazsa sonlardaki yapacağı ataklarla e, güçlü gelecektir. Fiziğine falan bayıldım bu adamın. Çok güzel bir eşkali var. iki numaralı Ennabi benim bankomdur. yedinci koşuya geldiğimizde dokuz numara Yener Sultan'a son yarışta banko verdik. Hayal kırıklığı, çok kötü koştu. Hemen yedi gün sonra koştuklarına göre demek ki bir problem yok. Yoksa böyle nadide bir kısra niye yedi gün arayla koşarlar? O gün çok kötü koşan bir at. Demek ki o gün yarış gördü. Mehmet Nuri Sunkar'la. İlk şanslı atım yedi numara Tumbul Çiçeği iyi bir at yani her zaman yazmak lazım. altı numara Tek Kurşun.
Bu at da Kocakaya'yla farklı koşabilir. Yarın pist ıslık, ıslak olabilir. E, bu üç atı üç Kaizbert'i başta öneriyorum. dokuz yedi altıyı. Ama üç numara bir tanem İtman'da iyiydi. Ahmet Çelik binmiş. iki numara aynı işan yine İtman'da beğendim. seksen yedi gün arası olsa da bu at yani kaliteli bir kısrak. Her an için ters bir yarış yapabilir. dört numara Gel Kız. Acaba önde boş kalır mı? iki çıkıyor Mehmet Salih Çelik. Ahmet Çelik bir tanemle fazla baskı yapacağını düşünmüyorum. Yine Yener Sultan bekliyor. Tumurçi'yi bekliyor. Tek kurşun bilmiyorum. Belki o biraz önlere gidebilir. Ters bir yarış yapabilir dört numara Gel Kız'dan da. Böyle mesafelerde ve ıslak sahada kazandığı bir yarış var. bir numara Albunea da çok sık koşmasına rağmen ıslak sahayı o da sever. Ali Kaçmaz bombacı sonlarda o da güçlü gelebilir. dokuz, yedi, altı, üç, iki, dört ve bir arkadaşlar. Benim size burada tavsiyem. Adana yarışlarında hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesaj ve yorumlar için teşekkür ediyorum. Bu arada geçen gün e, geçmiş olsun mesajı gönderen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, dönemedim, özür diliyorum ama mesajlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize teşekkürler. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş dört beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Hayırlı geceler, bol şanslar, hoşça kalın.